Haber Türkiye kanalımıza hoş geldiniz. Haberlere daha kolay ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lübnan'da oy kullanma işlemi başladı. Lübnan'da 3.917.000 kayıtlı seçmenin oy kullanma hakkına sahip olduğu genel seçimler için oy verme işlemi başladı. Lübnan'da 15 seçim bölgesinde kurulan oy verme merkezlerinin kapıları saat 7 itibarıyla açıldı. Seçimde 718 aday, 128 sandalyeli meclis için yarışıyor. Lübnan ordusu dün yaptığı açıklamada, başta başkent Beyrut olmak üzere ülkenin birçok bölgesinde yoğun güvenlik önlemleri aldıklarını duyurdu. Lübnan'da son olarak 6 Mayıs 2018'de, %49'luk bir katılım oranıyla seçimler yapılmıştı. Haberlere daha kolay ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.